Evet, merhabalar. Bugünkü konumda ÖTV matrah indirimi olsa ham fiyat nereden nereye çıkar? Bu da liste fiyatında fiyatlama anlamında hangi ürünleri ne kadar ucuzlatır? Bunu konuşacağız. Şu an hali hazırdaki uygulamada ham fiyatı 150.000 TL olan otomobiller %50 ÖTV'de, 150.001 TL olduğunda %80 ÖTV'ye geçiyor. Zaten fiyat listelerini incelediğimizde oldukça fazla ürünün %80 ÖTV'de olduğunu, sayılı ürünlerin %50 ÖTV'ye yeni düştüğünü ya da bulunduğunu görüyoruz. Yani bir elin parmağını geçmeyen %50 ÖTV'li ürünlerle karşı karşıyayız. Peki rakamlara şimdi bir bakalım. C segmentinde Megane Sedan örneğinde gidelim. Megane Sedan Joy Paket 1.3 TC EDC %50 ÖTV limitinin üst noktasında konumlanırdı. Şu an bu araç 430 bin liralık liste fiyatına sahip. Elimizde bulunan diğer bir veri de engelli limiti, yani ÖTV muafiyetli engelli raporuyla beraber alacağınız araçlar 330.800 liradan 450.000 lira seviyesine geldi. Bu rakamı da biliyoruz ki %80 ÖTV'nin başlangıç seviyesinde kalıyor. Yani 450.000 lira seviyesindeki araçlar %80 ÖTV'li 430.000 lira civarında da %50 ÖTV sınırı oluşacağını düşünüyorum. Buradan hareket edersek ham fiyat noktası nereye geliyor ve fiyatlar nereden nereye gelecek? Şimdi bu tablomuza bakalım. Ham fiyat seviyesi 150 binden 205 bin lira seviyesine çıkarsa anahtar teslim fiyatı 437 bin lira seviyesinde olan bir ürün 1 TL'lik indirimle beraber 364 bin lira seviyesine inebilecektir. Bu da Megane örneğimize yakın bir rakam. Buradaki rakamı 205 bin yerine 200 bin yaparsam anahtar teslim fiyat 426 bine 356 bin olarak değişiyor. Burada 430 bin lira yukarıda kalmış oluyor. Yani 205 bin lira bandında bir rakam ham fiyat olarak karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Bu tahminimizi tabii ki bugünün koşullarıyla yapıyoruz. Yani kurun mevcut durumu ve fiyatlandırmalar üzerinden gidiyoruz. Megane Sedan böyle bir durumda yaklaşık olarak 73 bin lira indirim görüp 360 bin lira seviyesinde rakamlara gelecektir. Otomatik şanzımanlı Joy paketiyle beraber rekabetteki pek çok ürün de bu noktaya fiyatını çekmeye çalışacaktır haliyle. Evet, bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Benim tahminim bu yönde, eğer böyle bir uygulama olursa tabii ki bu bir öngörüden ibaret. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.